Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Parking oynayacağız. Ay, arkadaşlar şu arabayı çok istiyorum. Ay, işte Car Parking'de bakın ne aldım. Açılıyor. Loading Car Parking. Arkadaşlar Passat aldım. Ah. Bakın arkadaşlar neler aldım. Tüm arabalarım burada. Tofaş. Bu ne bilmiyorum. B M W. Volkswagen. Ford. B M W. Audi. Fiat.
Lan tutsana topu.
B M W. Passat. Bu ne, hangi arabaydı? Arkadaşlar bunu bilmiyorum, hatırlamıyorum ya. Şurada bir maviye boyayalım.
Pantolonlara kıvrık zaten.
Bayağı bizde şöyle. Oy! Yanlışlıkla yaptım arkadaşlar. Bu değil, tamam. Bu olur. Lastik, jantlar. Hmm, dur. Jantları değiştirmem lazım.
O da yok bende. Vardı da önceden.
Jantlar şu. Ne? Ne? Hmm. Ha? Arkadaşlar araba gitti. Ben bunu istemiyorum bebeğim. Ya. Heh. Tamam oldu. Ee, bunu da şöyle kırmızı yapalım. Pencereyi tabii ki de simsiyah. Favori rengi. Ne favori? Aa. Bunu bilmiyorum. Yeşil olsun. Aa tamam yeşil oldu. Duman mavi olsun. Kalepele kırmızı. Tamam. Sonra şunlar. Şöyle.
O da hiç ortalardan çıkmıyor.
Oy.
Kadir'iyle falan hep oynadı Kadir'in kardeşi.
Oy. Oy. En güzeli şu. Tamam aldım. Hmm, sonra
Çocuk gibi şuralarda.
Abi geçmedi ya.
bunlar ne ki?
Amca hiç gözükmüyor.
Ha bu ne?
Burada.
Yok, ben bunu istemiyorum. Ne? Arkadaşlar iki saat.
En son bir
Hmm. Plakaya şey de yapacağım. üç numaraya yok dört. dört numaraya şey yapalım.
Valla ileride ne yapacaksın?
Lan ver artık lan.
Ha, şey veren değil mi?
Hmm, ne nasıl yaptım bunu?
Ama şu an bunun verdiği derslerdeler.
Evet. Annem ne?
Ha.
üç, iki.
Kim yaptı? Resim hocam.
<coughs>
Eski yeni es, Esra mıydı?
Esra. Hala numarası bende duruyor biliyor musun?
Aslında yine alsa ne kadar iyi olur biliyor musun?
Şu an şey yapıyoruz anneanne. Böyle oturan kadın falan çiziyoruz.
Arkadaşlar Car Parking.
Ha. Tam onun verdiği derslerdeler şu an.
Oy.
İyi ki almış.
Bu ne im incecik.
En azından şu anda hani nasıl çizeceğini onların biliyor. Evet.
Car Parking.
<laughs>
Şu böyle bir büyüteceğim.
Koş.
Çok güzel olmadı mı? Ön arka. Arka. Uf, tamam. Bakayım.
Lan vur.
Ne? Ben yapmıştım.
Para
bin T L'm yok doğru ya. E ben bu boş plakayı
Bu bayrağı çekilmiş.
ben boş plakayı bu yakak da iyi.
Lan vur artık ya.
Fayışkeni. Ey ben bunu almam.
Neyse madem Serkan arabayı satsın da benim defterimde.
Allah.
Hmm, tamam. Ondan sonra bu ne? Ay bak şöyle birazcık basit olsun.
Ay. Bu benim zengin halim. <laughs> Bu da benim prim.
Hmm, tamam. Şunu tam basit yapalım.
Düğün salonunda kalan pastaları da almış.
Oy arkadaşlar çok iyi oldu.
Anne çingene kız. Abi işte de şu anda şu kolye.
Bu ne? Yok bu olmaz. Ay bitti.
Zinciriyle.
Tamam. Kaydedildi. Ondan sonra çok güzel oldu bence. Hmm. Şu modifiye edilmez mi ki? Edelim bakayım. Şöyle pembe rengi yapalım mı arkadaşlar? Pembe renk yapalım. Arabamız da pembe olsun. Ha, pembe. Pembe.
Lan nereye vuruyorsun ya?
Tamam. Arkadaşlar çok iyi olmadı mı? Ben bununla gelirim arkadaşlar. Ya utanacağım ya. Bir de şurada şeyler var arkadaşlar.
Bu sene çünkü arabamız vardı o yüzden.
Şimdi göstereyim şimdi arkadaşlar. İnşallah oradan doğmayız. Allah'ım inşallah oradan doğmayız. Allah'ım inşallah oradan doğmayız. Allah'ım inşallah oradan doğmayız. Ay. Arkadaşlar nasıl ama? Ha dur. Ben bunu ilk önce test etmeliyim. Hmm, tamam. Ya. Ha tamam hadi. Hmm.
Sen ayağındakilere bak.
Lay la la lay lay ben bir toto ben bir toto. Arkadaşlar göstereceğim şimdi. İyi tanıyorum. Neyse bir şey olmaz. Benden utanmaz mesela.
Demir evde dedikodu yapıyor.
Arkadaşlar geldik yine geldik. Bakın arkadaşlar.
Vay yavrum.
Bakın arkadaşlar müşteriler.
Lan!
Ben buradan servis çekiyorum arkadaşlar. İşte yazıyor. Davet etmek için arabaya tıklayın.
Ne komik lan küçük.
E, tıkladım, ne oldu?
Asker gibi çıkmış.
La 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 la. La.
Lan gol!
Zayıflıyor.
Şuradan ağlamı ağlamı.
Boyatıyor ya, kilodan veriyor.
Dur olmadı bu. Ni ni Sağda açtım geldim. O paslat. Paslat mı iyi yoksa Passat mı iyi arkadaşlar yoksa şey mi iyi? Fiyat. Bence fiyat. Pa pardon Passat bence.
Hastane bahçesinde hemen onun yanında.
Ni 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 ni. E ben burada ne yapacağım? Ha tamam.
Var mısın orada şarj aleti?
Şöyle size evimi göster. Yanlış yere.
Senin kaç olmuş?
İşte bir daha söyleyeceğim. Arkadaşlar size ya yine yanlış yere gittim.
Akşam takmadın mı?
Arkadaşlar size evimi göstereceğim. Aa! Ah. Nerede benim evim? Nerede benim evim? He pardon orada.
Biraz oraya yat anası.
Arkadaşlar hep karışıyorum ya.
Kablolar orada ya. Şu tarafa yat biraz.
Bak arkadaşlar.
O tarafa yat, o tarafa yat. Biraz o tarafa yat.
Burası mı bakayım? Bakayım burası mıydı? Bakayım. Burası değildi. Hmm. Aşağı benim evim neredeydi? Ben size niye soruyorum ki? Ben
Yapar. Yapacağım yapar.
Ay arkadaşlar. Şuradan bir gidelim bakalım. Nereye gidiyoruz? Çok merak. Merak, çok merak iyi değil. Şaka yaptım arkadaşlar. Ha tamam, buldum evimi. Tamam. Bak arkadaşlar buradan gidiyorsunuz. Dın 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 dın. Aşağı.
Sakarya sen nereye gidiyorsun ya?
Burayı park ediyorsunuz. Ay önce şu parayı almalıyım. Almazsam ben gebereceğim. Almazsam ben gebereceğim. Hayır. Ee.
Giderken de
Arkadaşlar benim eşim var. Bakın arkadaşlar. Hadi açın kapıyı. Arkadaşlar kapı kilitli. Hemen geldim. Şaka yaptım. Şaka, benim evim var.
Oğlum kazandım lan. Seko Kimi? Kazandı. Nasıl? Adamın bağlantısı koptu. <laughs> Vallahi kazandım.
Altı gol aldı.
Ha.
Ay, altı gol yedi.
Yok.
Dın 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 dın.
Oğlum tam maç bitiyordu.
Arabaya bir giyelim bakalım.
Bağlantısı koptu.
Hmm, arkadaşlık isteği kapat. Yarış istekleri kapat. Araba satış isteklerini kapat. Sohbeti kapat. İsim, isimlerini gizle. Sesli sohbet.
Kimi?
Kemiğime dedim.
Kimi yine vurdu.
Kemiğime dedim.
Görüntülü küre tamam. Bunu biliyoruz. Grafikler, kenar yumuşatma, hareket verme, çerçevesi perde, kısa hikaye, sözlük,
Anne!
Ve kulak duyuyor ama.
tezalık, duman giz, dumanı gizli, gizle, aynaları göster, aynaları göster, kayma izleri
Hayır.
gizle, hayır, kaya göster, kod üyeleme, analog, analog fren, analog debriyaj, analog debriyaj. Şimdi gösteriyor arkadaşlar, bakın. E, görmediniz siz aynayı. Evet. Şuradan kısaca göstereyim bakın. Burada da var. Fark edeceğimiz zaman. Debriyaj da mı var şimdi bende?
Sizin orada kar yağmıştı ya. İşte böyle.
E debriyaj yok.
Şimdi şekilde.
Ay. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım ben umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. De, e, bunu devam etmek için.
Bak bu da varmış.